Adam Undi yazıyor. Ya kim yazıyor baba, ne yapacaksın Undi'yi ya? Ya ne yapacaksın Undi'yi ya? Kapışmaya giderken al. Mobla bir ve bir mi atacaksın ya? Allah Allah, memnuniyetsizler herif. Ulan şurada varıyor var babalar gibi, o istemiyor Undi'yi. Düdük adam, sen o on gram beynimle anlamazsın. Dua et, bir tane J R cezam var. Aptal herif demiş. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bak kardeşim. Bak kardeşim. Yazma. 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 Canımı sıkma. Yazma. Git ananla oyna demiş. Bu arada anan reis var ya, ondan o tır diyor. Bu ne lan? İki tane şey geldi. Ne geldi lan ekrana? Direkt okey'e bastım. Oğlum ne çıktı o? Votelenmişsin diyor. Vote mi yemişim? Ya anasını s**eyim, hiçbir şey yapmadım ben. Ya yine mi voteledim ben? Ya vay anasını be kardeşim be. Lan küfür bile etmedim. Küfür küfür. Sabahtandır küfür etmedim. Ya gözünüze dursun a**ayım. Var ya, yemin ederim şurada Phalanx Warrior'la girsem kralım çok yaşa, iyi ki geldim partime yazar millet. Vallahi culluk karaktere direkt vote açıyorsunuz. Evet iki olmuş. Phalanx Warrior'la girsem kralım iyi ki geldim partime kralım şöyle kralım. Şu Moto Moto'nun şansı gülmüyor. Küfür bile etmedim lan. Terbiyesizler. Hiçbir şey yapmadım. Tam aksine götümü yırttım ben orada hile atmak için. Yaktığım manaya yazık. Yok abi vallahi diyorum bak. Knight Online dahil her yerde böyledir. Bunu unutmayın. Sağlam karakteriniz olur. Kralım helal olsun. Kralım hoş geldin. Şuraya ben şimdi on Raptor'lu dokuz Dragon'lu bir çarla girsem kralım iyi ki geldin kralım. Bir de desem ki arkadaşlar benimle aynı partiye gelene on M. Bunu hep yaşadım. Yaşadım. Ben bu Pandora'nın ilk kralı olduğumda da yaşadım bunları. Ye kürküm ye yani, anladın mı? Moto moto ile girersin. Götünü yırtarsın orada. Adam anana söver ama voteyi sen yersin. Voteyi sen yersin. Adam anana söver. T P yapmaz. Bir şey yapmaz. Anana söver. Anan muhabbeti yapar. Ben burada şeylerini de yapmışım. S C'lerini de basmışım bir de üstüne üstlük. Anladın mı? Bize gelirler, vote açarlar. Amına koyayım böyle düzenin. <clears throat> Bir süredir video atmıyorduk ha. Şimdi sevgili dostlarım, arkadaşlarım, deminki introda hem şakayla karışık hem gerçek bir şekilde gördünüz. Motomotomuz maalesef ezik. Motomoto ezik olduğu için tabii ki sizlerin kalbinde ve benim kalbimde ayrı bir yere sahip. Lakin Motomoto'nun bu ezikliği başımıza dert açmaya başladı sevgili dostlar.
E S C parasını attığımız bu farmlar daha büyük bir amaca hizmet etmek zorunda dedik ve o planı hayata geçirdik. Ta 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 ta. Evet, şimdi arkadaşlar konuyla ilgili çok fazla sorunuz, çok fazla abi ne yapacağız şimdi paramundayız da ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Planım şu: Motomoto'yu itemlendireceğiz. Madem bu kadar sevdiğiniz bu seriyi abi, gittiği yere kadar devam edelim istiyorum. Boku çıkana kadar devam edeceğim. Sevgili dostlar, Motomoto'yu aslında full bir karakter yapabilirim. Lakin ben Motomoto'yu full bir karakter bir anda yapmak istemiyorum. Ben istiyorum ki bu karakterin bir hikayesi var, bir anlamı var, topluluk için bir manası var. Bu şekilde ilerleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere piyasada çok fazla sıfırdan serisi olduğu için onlar genelde kastıklarını karakterine yatırır ve bu şekilde devam ederler. Lakin benim maalesef kastığımı oyuna yatırıp Legoları artı birleyene kadar beş sene ölüp bitip aman işte şöyle farm atayım böyle biteyim gibi bir zamanım olmadığı için ve bildiğiniz üzere neredeyse her akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda Twitch'te yayında olduğum için Motomoto'nun bu karakter gelişim sürecini biraz hızlandırmak, biraz da sizleri sıkmamak adına şöyle bir şey yaptım abiler. Şu anda partide görmüş olduğunuz Shadow Warrior, Dark Spire, Shadow Priest ve Shadow Warrior, bu karakterlerin dördü de bana ait. Yayınlara gelenler zaten biliyordur, bir süredir bu karakterlerle denemek istediğimiz farmlar var, bunları atıyoruz. Bunun gibi bir sürü şey yapıyoruz. Ben bu karakterlerle bilgilendirici bir farm serisi de yapacağım aynı zamanda, fakat seriyi yaptıktan sonra da bu karakterlerin bomboş yatmasına gönlüm razı değil. Bu nedenle bu karakterleri Motomoto'nun can yoldaşları olarak seçiyorum.
Şak şak şak, kimseler duymasın. Şak şak şak, kimseler görmesin.
Can yoldaş da bunları. Eller bilmez, can yoldaş bilir. Erşan Kuneri'nin birebir kalıbıyla can yoldaş da bunları.
Nasıl?
Aa, hiç yerini tutar mı ayol?
Neyse, sözümüze gelecek olursak bu karakterler şu an paramın dönüyorlar görmüş olduğunuz gibi. Bu karakterlerle taksi yapıp taksinin gelirini de bizim halkın kahramanı Motomoto'ya aktarmak istiyorum. Hem taksinin gelirleri bölümde olacak, hem Motomoto'nun attığı farmlar bölümde olacak, hem Drakiler bölümde olacak. Böylece karakteri hem hızlı bir gelişimde göreceksiniz, hem de hikayesini yaydıra yaydıra anlatmış olmayacağız, sizi de sıkmamış olacağız diye düşünüyorum. Bu sebeptendir ki artık Pandora dört Kamp ikide böyle bir Paramount takside hizmet vereceğim sizlere. Teşekkürler. Şimdi tabii ki bunu yaptığım için eleştiriler olabilir. Abi biz seni yavaş yavaş kasılmanı istiyoruz vesaire vesaire diyenler olabilir. Yani sevgili dostlar, elli bölümde bir tane artı bir Lego için kovalamak bence saçma. Zaten Motomoto'nun böyle bir şeye vakti olduğunu da zannetmiyorum. Vaktin var mı Motomoto'cum? Yokmuş. Evet. Teşekkürler. Böylesinin hem beni sıkmayacağını hem sizi sıkmayacağınızı düşünüyorum. Sıkmayacağınızı ne ya?
Ya böylesi hem beni hem sizi sıkmayacaktır diye düşünüyorum. Hem böylece seriye katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar da gelip burada takside çarını bırakarak katkıda bulunabilirler. Ayrıca sizlere şöyle de bir duyurum olacak. Kopazar'da Motomoto'nun bir süredir gelmediğini fark etti ve beni yeniden motivation, motiv, motivasyon, motive, beni tekrar motive etmek için on bin T L bir çekiliş bakiyesi verdi. Bu bölüm ve diğer bölümlerde sırasıyla bu bakiyeyi sizlere dağıtacağım. Ayrıca yeni yılınızı da kutlamak amacıyla bu videonun altında herhangi bir yorum yapan yirmi altı kişiye dört yüz K C vereceğimi belirtmek isterim. Teşekkürler KOPAZAR. Oyuncunun dostu, köylü KOPAZAR, köylünün dostu KOPAZAR. Sizler de Kopazar'dan alışveriş yaparak bu ve bunun gibi çekilişlere destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Katılım şartlarımız çok belli. Kanala abone ol, videoya like at ve herhangi bir yorum yap. Ama herhangi bir yorum yazanları maalesef kınıyorum. Abi düzgün bir tane yorum yazın, kurbanınız olayım ya. Herhangi bir yorum nedir ya? Herhangi bir yorum yaz demişim. Adam herhangi bir yorum yazmış. Herhangiyi de ayırmamış ayrıca. Bakın beni delirtmeyin. <laughs> Ciddiyim yani, herhangi bir yorum yapın ama herhangi bir yorum cümlesi haricindeki bir yorum olsun. Neyse, çok da saçmalamadan sizlere bu kısa anekdotu verdiğime göre Moto Moto kaçar efendim. Ve ayrıca şöyle de üzücü bir haberim var. Bunu tabii ki videonun sonuna yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar, e, editörüm Dünya Hanımefendi işi bırakma kararı aldı. Ve bütün işler bana yıkıldı bildiğiniz gibi. Ve bildiğiniz gibi ben bir ev erkeğiyim. Temizlik, çamaşır, bulaşık, yerleri silme, süpürmenin haricinde yayın yapma ve video çekme gibi özelliklerim de vardı. Artık bunlara editlemek de eklendi. Bu sebeptendir ki videolar artık haftada iki değil bir gelebilir. Tamam, ta- ol, hayır sövme sövme, sakin ol. Haftada bir gelecek, lakin daha uzun gelecek.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Şimdi abi bunu ikiye böl, biz iki part izleyelim dediğinizi duyar gibiyim. Öyle çok konudan sapma oluyor. Ayrıca kafamdaki editler tam olmuyor. Bir de introların çekimi vesaire vesaire var. Hep bütün işler üzerime yıkıldığı için maalesef haftada bir olacak. Sizleri çok seviyorum. Kusura bakmayın. Sizleri bu sürede beklettiğim için de çok özür dilerim. Emin olun bekletmek istemezdim. Lakin ya bilmiyorum, götüm mü kalktı, ne oldu abi yani. Ulan yani video çekesim gelmedi ya. Vallahi video çekesim gelmedi. Hiç böyle videoyu çekip de editleyesim gelmedi. Yani iki haftadır bekliyorsunuz. Hiç öyle şey yapasım gelmedi. Biraz üşendim mi? Anlamadım. Yine de Sizlerden motivasyonuma devam edebilmem için like'lar, yorumlar havada uçsun abi. Hype'a çok güzel basıyorsunuz. Ee, bir turda bu videoda basın isterim. Hatta isterim ki bu video şöyle bir trendlere, mirentlere, bir yerlere, hype skor tablosuna carta curta girsin. Gerçekten çok teşekkür ederim. İlginizden, desteğinizden ötürü çok çok teşekkür ederim. Yorum atan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Abi video at diyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Abi video at bin belanı diyen arkadaşlara da, hadi onlara da teşekkür ederim. Siz de gelin. Baş tacısınız diyorum ve yavaştan esliyorum. Ee, ocağın ilk haftasından itibaren videolar seri seri gelecek. Hiç merak etmeyin. Artık ayrılma kopma gibi bir durum yok. Ve moto moto kaçtı? Kaçtı mı? Kaçtı ya. Dümdüz kaçtı. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Gittim. Gidemedim ama taşa takıldım. İstediğim sinematik olmadı. Neyse olsun. Oturayım. Bu arada level da kasacağım burada. seksen üç rap bir yaparım. Bir de quest kalkan gelir. Öf, ne diyorsun ya? Bir tane de buz gelmiş. Oğlum slot iyiymiş lan. Ha bu arada taksiyi soranlar olursa e, bir türlü gidemedim. Kapatamadım videoyu. Taksiyi soran olursa elli M kanki. yirmi dört saat. Yalnız şöyle bir de bir durum var. D C olursanız o zamanı durdurmam abi. D C oldunuz mu akar. Gireceğiniz hemen partiye alacağım. D C oldunuz geldiniz partiye almadım. O zaman zaman durur. Sıkıntı yok. Ama gelir gelmez P M atmanız lazım ki zamanı göreyim. Neyse. Ben yavaştan kaçayım ya. Biraz boş yaptığım gibi hissediyorum şu an. <laughs> Özlemişim ama video çekmeyi de ha. Ulan var ya ben de az lollik değilim. Neyse hadi görüşürüz.